Seçime gitmek demek fasit daire demektir. Ve unutmayalım ki pazartesiden sonra sadece on iki gün kalmıştır. Bunu sakın ha bazı milletvekillerimiz aman seçime gitmemek için güven oyu versin diye söylemiyorum. Çünkü herkesin ne oy vereceğini biliyoruz. Ve biz bu hükümetin de çok açık bir farkla güven oyu alacağını da biliyoruz. Bunu, bunu benim söylememin sebebi şudur ki bu hükümetin kurulmasına hakikaten yürekten sevinelim. Nasıl halkımız seviniyorsa biz de halkın temsilcisi olarak aynı şekilde sevinelim. Bu hükümet altı aylık bir krize son vermiştir. Türkiye'nin zaman kaybına son vermiştir. Bu hükümet demokrasinin bir zaferidir. Bu hükümet bağımsızlığın bir sembolüdür. Neden? Çünkü daha geçenlerde ben ihtimal vermiyorum ama gazetelerde yazan haberler hep beraber okuduk. İsrail Cumhurbaşkanı Türkiye'ye hükümet tayin etmeye kalkışmadı mı? Öbür taraftan bilmem Fransız Cumhurbaşkanı Türkiye'ye hükümet tayin etmeye kalkışmadı mı? Sayın Yılmaz demin Çiller Hanım sizi gitti Avrupa'ya böyle böyle şikayet etti dedi. Şimdi kendilerine soruyorum. Şirak bu sözü söylediği zaman siz ne yaptınız başbakan olarak? İsrail Cumhurbaşkanı bu sözü söylediği zaman siz ne yaptınız? Gazetelerde yazılan doğruysa korkmayın, Refah Partisi iktidara gelemez dediniz. Bu muydu bunun cevabı? Bak huzurlarınızda ifade ediyorum şu söze saygılı olarak. Bu altmış beş milyonluk ülkenin hükümetini ancak altmış beş milyonluk halkımız tayin eder. Ne Şirak, ne Weizmann hiçbirisi tayin edemez. İşte bu hükümet bunu ispat etmiş olduğu için milli bir hükümettir ve şurada yazan yazının sembolü bir hükümettir.